Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kasırga rulo pasta yapacağız. İnanılmaz güzel bir tarif. Mutlaka deneyin diyorum ve hemen yapım aşamalarına geçelim. Kaseye öncelikle ısıttığım sıvı yağ alıyorum. Toz şeker ilave ediyorum. Son olarak suyu da ekleyip birazcık çırpacağım. Sıvı yağ sıcak olduğu için şeker hemen eriyecektir. Şekerler biraz eriyene kadar yavaş yavaş çırpıyorum. İsterseniz mikserde kullanabilirsiniz bu aşamada. Unu, kabartma tozunu ve vanilya ilave ediyorum. Şimdi tekrar çırpacağım. 6 tane yumurta sarısı ayırdım ve bunları teker teker içine ilave edip çırpacağım. 6 tane yumurta akını bir kaseye alıyorum ve üzerine bir fiske tuz ilave ediyorum. İyice köpük köpük olana kadar mikserle çırpacağım şimdi. Yumurta akını çırptım. Kıvamı bu şekilde oldu. Şimdi azar azar pudra şekeri ekleyerek çırpmaya devam edeceğim.
Yumurta akını çırptım. Kıvamı bu şekilde, hafif akışkan. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi yumurta sarısı olan karışımımı aldım ve yumurta akı olan karışımdan ekliyorum. 3-4 defa da bu karışımı ekleyip hafifçe söndürmeden karıştıracağım kek karışımımı. Dışarıdan içe doğru söndürmeden bu şekilde iyice karıştırıyoruz. Şimdi birazcık daha ilave ediyorum yumurta akı olan karışımdan. Ve tekrar söndürmeden karıştırıyorum. Bu işlemi yumurta akı bitene kadar tekrar edeceğim. Yumurta akının hepsini karışımıma ekledim. Bu şekilde kabarık, çok güzel bir harç oldu. Şimdi fırın kağıdı serdiğim kare borcama kek harcımı dökeceğim. Bu şekilde fırın kağıdı serdiğim kare borcama kek harcımın yarısını boşaltacağım. Şu şekilde spatula yardımıyla hafifçe düzelteceğim. Kalan kek harcıma kakao ekliyorum. Bunu da aynı şekilde dışarıdan içe doğru söndürmeden iyice karıştırıyorum. Bu şekilde homojen olana kadar iyice karıştırdım. Şimdi kalıbıma güzelce bunu da dökeceğim. Kakaolu karışımı bu şekilde sıkma torbasına alıyorum.
Bu şekilde sıkma torbasına koydum. Şimdi güzelce kekimin üzerine sıkacağım. Kekimin üzerine sıkma torbasıyla bu şekilde sıkıyorum. Evet, bu şekilde. Şekil verirken bu şekilde bir tane tahta kaşık kullanacağım. Koyuyorum ve arka kısmını hiç kaldırmadan bu şekilde şekil veriyorum. Evet, önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında yaklaşık 30 dakika pişireceğim ama yine de kontrollü şekilde pişirin. Kekim pişti. Yumuşacık gördüğünüz gibi. Şimdi bir pişirme kağıdının üzerine ters çevirip ara kremasını sürüp güzelce saracağız. Kekimi ters çevirdim ve pişirme kağıdına dikkatlice çıkartıyorum. Sıcakken yapıyorum bu işlemi. Soğutmanıza gerek yok. Zaten rulo şekilde saramazsınız kek soğuduğu zaman.
Arasına kahvaltılık krem çikolata süreceğim. Siz bal, marmelat, süt reçeli vesaire sürebilirsiniz. Damak zevkinize kalmış. Fındık kreması kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde krem çikolata kullandım. Dikkatlice sürüyorum ve yine sıcakken kekimi saracağım. İnce tabaka halinde sürmeniz yeterli. Zaten kekin ısısıyla çikolata eriyor. Şimdi pişirme kağıdı yardımıyla yine kekim sıcakken dikkatli bir şekilde rulo yapıyorum. Pastamı yarım saat buzlukta dinlendirdim. Şimdi dikkatlice dilimleyeceğim. Gördüğünüz gibi nefis oldu. Dikkatlice dilimliyorum. Çünkü oldukça yumuşak bir rulo pasta oldu. Bakar mısınız yumuşaklığına? Şu şekilde dilimleyerek de göstereyim size yumuşaklığını.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Daha birçok pratik tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.